Acayip iştah uyandırıcı bir şey.
O 2 ay önce ben yoktum. Oraya gidelim beraber bir bakalım dedim. Ne yapacak falan. Rıdvan Bey bak burayı direkt böyle şey
5 dakikada ortalık karıştı.
Ya.
Ödenek ortada, siz de sifonu yediler.
Ya ama şey oldu. Yani ben şimdi böyle
Üzerinde bulunduğumuz bölgede geç Roma, erken Bizans dönemine ilişkin kimi buluntular söz konusu ve onlardan hemen birisinin yanı başındayız. Bizans dönemine ait belki de bir villanın taban mozaiği kazılıyor. Bulunduğumuz bu alanın nasıl bir önemi var? Biz ören yerinde evet Tunç Çağı Troya'sını biliyoruz ve bu ünlü kentin etrafında sürekli bir yapılaşma gördü. Yani çünkü özellikle M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren bir Troya turizmi söz konusuydu. Bu kentin yanı başına yerleşmek, bu kenti ziyaret etmek sadece Roma imparatorları değil, dönemin entelektüelleri, komutanları bu kentte olup bu kentin hikayesini görmeyi, dinlemeyi çok arzuluyorlardı ve dolayısıyla da hemen etrafında bir yerleşim gerçekleşti. İşte tam bu noktada bir Roma villalarından, bir Bizans villalarından oluşan bir mahalle söz konusu.
Çünkü evet, Troya kentinin hikayesi çok ünlüydü. Roma döneminde de Bizans döneminde de Atina Tapınağı'nda Troya Savaşı'na katılanların işte savaş aletleri vardı. Ya da Priamos'un kızı işte Kassandra'nın bağlandığı kaya ziyaret edilen merkezler arasındaydı. Dolayısıyla Troya turizmi açısından Roma döneminde de Bizans döneminde de önemli bir noktadayız.
Tunç Çağı Troya'sının 150 yıldır özellikle kale yerleşmesinin kazıldığını çok iyi biliyoruz ve bu çalışmalarında çok yayınlı, detaylı yayınlarının da gerçekleştiğini biliyoruz. Ancak aşağı şehir, yani Helenistik ve Roma dönemi aşağı şehrinin etrafı çok görkemli sur duvarlarıyla çevrili aşağı şehrin Tunç Çağı merkezine göre çok az kazıldı. Yani bunun tabii farklı farklı nedenleri var. Bu açıdan buradaki Çanakkale Arkeoloji Müzesi'nin kazısı ve bizim önümüzdeki yıllarda devam ettireceğimiz bu kazılar bir dönüm noktası. Neden dönüm noktası? Çünkü özellikle Helenistik ve Roma dönemi Troya'sının çok görkemli mozaikli yapıları, villaları, çok dönem için büyük gösterişli yapılarının var olduğunu biliyoruz. Şu anda zaten böyle bir yapının erken Bizans, geç Roma, erken Bizans dönemi mozaikli yapısının kazısını gerçekleştirdik. Şu açıdan da dönüm noktası olacak. Özellikle önümüzdeki yıllarda Helenistik ve Roma dönemi aşağı şehri kazılarının daha da yoğunlaştırılarak en azından buradaki ziyaretçilere Helenistik ve Roma dönemi Troya'sının görkemini göstermiş olacağız. Buradaki bu kazı tabii buna benzer önceki kazılardan da bu tür buluntular var. Fakat bu kadar aşağı şehrin hemen hemen dışında, neredeyse bittiği yerde böyle bir buluntu bir dönüm noktası olacak. Hem de bundan sonraki kazı stratejisi açısından gerçekten önemli bir buluntu, bir dönüm noktası olarak tanımlayabiliriz.
Geçtik ama. Ha? Tam sen de çok
Değersizleştiriyor.
Evet,
Evet.
Meydandaki yuvarlaktan bize taşra takılıyorlar.
Koleksiyonda da evet. Biz de onu
Fotoğraf.